Selamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink Dünya Turu konserlerinin birinde performans sergilerken Jennie kendi partını söylerken Lisa arkadan "Yallah" diye bağırıyor. Ve Lisa'nın söylediği bu söz viral oluyor. Yallah kelimesi aslında Arapça kökenli bir kelime olmasına rağmen Türkiye'de de kullanılan bir kelime. Lisa'nın "Yallah" dediği o videoyu izleyelim.
얼굴에 그렇지 못한 태도 여유로움에서 가려진 보이는 그대로 거침없이 징징 거침없이 납치
Gerçekten Blackpink'ten o kadar çok etkileşim almak istiyoruz ki kökeni Arapça bile olsa Türkiye'de de duyulan, bazen kullanılan bu kelimeyi Lisa konserde bağırarak söylediği için Türk Blink'ler şaşırmış ve videoyu internette yaymışlardı. Peki sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.